Evet arkadaşlar, sevgili Euro Truck Kaptanı severler, sevgili izleyicilerimiz, sevgili abonelerimiz, neredeyiz? Ankara AŞTİ'deyiz. AŞTİ'nin bilinmeyen alt tarafının görüntülerini göstereceğim size. Evet, devamlı AŞTİ'nin videolarında hep üst tarafı çekiyorduk. Üst katlar şöyle, birinci kat, ikinci kat. Sizler için alt kata indik. Alt kat oyunumuzda da vardı. Tamirhanelerin olduğu yerler. Burada araçlar hem yakıt alıyor hem de tamir için geliyor arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi en alt kattayız. Burası benzinlik katı diye geçiyor arkadaşlar. Evet, üst katlar yolcu peronları. Yolcuların olduğu yerler. Şöyle gösterelim. Bakın. Burada da araçların dinlenme yerleri. Sırası gelince buradan yukarı çıkıyor araçlar. Burada dinleniyorlar arkadaşlar. Ayrıca araçların temizlikleri de burada yapılıyor. Şöyle üst katları daha önce çekmiştik videolarımızda. Evet, araçların burada ufak tefek temizlikleri yapılıyor. Dinlenme yeri. Şoförler, kaptanlarımız burada dinleniyorlar. Sırası gelen yukarı üst kata, peronlara çıkıyor arkadaşlar. Evet, sizlere şimdi çok özel ve güzel bir araç göstereceğim. Bakın bu kadar lüks aracın içinde sıfır gibi duran bir üç yüz iki. Evet, tertemiz bir üç yüz iki, yıllar utansın yazıyor. Evet, gördüğünüz gibi gerçekten tertemiz bir araç. Yılların öldüremediği tek otobüs arkadaşlar. O üç yüz iki Otomarsa. Çok güzel. Duruşu bile efsane. Evet, dediğim gibi burası en alt kat oluyor arkadaşlar. Şuradan dışarıya çıkış oluyor.
Burada araçların ufak tefek tamirat, yağ, özellikle yağ bakımları burada yapılıyor. Camı kırılan araçların cam değişimi yine burada yapılıyor arkadaşlar. Yani otobüslerin bir nevi sanayisi en alt kat. Burada da güzel bir yeşillik alan var. Oyunumuzda birebir zaten buraları gösteriyor ama en alt katın ayrıntılarını hemen hemen hiç kimse videolarda anlatmamıştır diye tahmin ediyorum. Ankara'da hava biraz bulanık. Dün itibariyle bayağı bir yağış yağdı arkadaşlar. Yağmur vardı. Şu anda hava bulanık. Yağacak.
Sıfır altı E S T sekiz yüz yirmi dört sıfır altı E S T sekiz yüz yirmi dört plakalı araç sahibinin dikkatine, aracınızı bulunduğu yerden acilen kaldırınız. Aksi takdirde cezai işlem uygulanacaktır.
Evet, Ankara AŞTİ'deyiz. İçerilerde de dükkanlar var. Aksesuar, parça. Hepsi satılıyor.
Evet, özellikle alt kısmı iyice tanıtmak amacıyla sizlere bir video çekmek istedim arkadaşlar. Bu alt kısmı hemen hemen herkes bu şekilde tanıtmıyor. O yüzden izleyenlerimiz AŞTİ'nin en alt katını merak etmiştir, görmek istemiştir diye. Onun için en alt katı sizlere gösteriyoruz. AŞTİ'nin en alt katındayız arkadaşlar. Nanay, nay. Nanay. Evet, sevgiler, saygılar sunuyorum. Güzel yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar.